Git. Ben sen oraya mı oraya mı? He? Gel. Bak burada sosyal market görüyor musun? Vatandaşlara buradan dağılıyor.
Geçen dedim ya ben en karşı.
Saçını yapacağım birazdan.
Ben 40-45 yıllık evliyim. 6 erkek çocuğum var. Fakat kızım olmadı. Öğretmenlik meslek hayatımda ve yöneticiliğimde gerek kız öğrenciler, genelde hepsini sevmekle birlikte kız öğrenciler ve kız öğretmenler benim yanımda her zaman ayrıcalıklıdır. Eserlerimi de çok sevdiğim, hepsi benim gözümün nuru olduğu gibi, fakat bunu da ben 6 erkekten sonraki kız çocuğum sevgisiyle seviyorum. Benim yanımda çok ayrıcalıklı bir eserdir. Evet, düşünüyorum. Aslında ben öğretmen okulu mezunuyum. Diyarbakır Dicle İlköğretmen Okulu mezunuyum. Öğretmen okullarının eğitim sisteminde oradan mezun olan her insanın belirli bir meziyetle mezun olduğuna şahidim. Güzel sanatlara olan, müziğe ve resme olan ilgimden dolayı yıllardan beri desen çalışmalarıyla ilgilenirdim. Daha sonra öğretmen olduktan sonra ekonomik bağımsızlığımı bir şekilde kendi ihtiyacımı karşılamaya başladıktan sonra bunları Türk sanat eserlerini inceleyerek bunlara yöneldim. Bu yaptığım çalışmaların Türk süsleme sanatındaki genel adı tezyin ve tezhip sanatının karışımından meydana gelen eserlerdir.
Ve 8 yıldır her bir tanesini en az bir aydan aşağıda bitmemek üzere bir aylık çalışma neticesinde bunları tamamlıyorum. Bunları tamamlarken zaten herkesin bildiği gibi resimler insanların duygu ve düşüncelerinin renk ve çizgilerle belirli bir zemine aktarılmasındandır. Benim için çok değerlidir. Bu çalışmalarımı şimdiye kadar, 27 çalışmamı şimdiye kadar aile efradımdan başka hiç kimse görmedi. 6 Şubat'ta meydana gelen depremde ulusça, milletçe hepimizin canı yandı. Ben de Urfalı olduğumdan dolayı su taşıyan karınca misali de bu eserlerimi bağışlayarak bu çalışmalara katkı sağlamak istedim. Bartın Valiliği'nin koordinatörlüğünde depremzedelere yapılan yardımlara bu eserlerden elde edilecek gelirle bir zerre kadar katkım olursa bunda kendimi çok mutlu hissedeceğim.
Evet. Hocam şu anda 27 tane eser var. Buradan satacak, elde edecek gelir depremzedelere mi gidecek? Onu bir anlatır mısınız hocam?
Bu eserlerin satışından elde edilecek paranın bir kuruşuna benim elim değmeyecek ve bilgim olmayacak. Ben şu anda bunları Bartın Valiliği Sosyal Yardımlaşma Kurumu'na bağışladım. Artık bunlardan alacak insanlar da aynı zamanda sıradan bir evi süsleyen bir tablo değil de yıllar sonra bu 6 Şubat'ta yaşadığımız depremin bir hatırası olması amacıyla alacaklarına inanıyorum. Bu şekilde zaten el emeğinin değerinin takdir edileceğine inanamıyorum. O alacak kişinin takdirine bağlı bir şeydir.
Ya hocam depremi duyduktan sonra ne hissettiniz? Bir de o memleketsiniz. Depremi duyduktan sonra ne hissettiniz ve aklınıza nasıl geldi bu?
Depremi hissetmek bir organınızın bir anda sizden koptuğunu hissetmenizdir. Mesela Malatya'da benim oğlum var, bankacı. O günden beri evine giremiyor. Çoluk çocuğu Ankara'da, Urfa'da abilerim, kardeşlerim var, evlerine giremiyorlar. Ama ben Bartın'dayım. Bartın'da 18 yıldır ekmek yiyorum. Çocuklarımı okuttum. Bu eserlerden elde edilecek gelirin Bartın'ın hakkı, Bartın Valiliği'nin hakkı olarak inandığımdan dolayı buraya bağışlıyorum.
Hocam depremde yaralanan ya da vefat eden oldu mu akrabalarınızdan, sülalenizden? Hani
Hayır, Allah'a şükür can kaybımız olmadı ama oğlumun Malatya Yeşilyurt'ta evi var, kendisi bankacıdır. Evine bu ana kadar girmemesi ağır hasarlı, çoluk çocuğu Ankara'da, kendisi orada. Urfa'da abim var, kardeşim var, evlerine girememektir. Ama cana bir şey gelmedikten sonra o dünya malı gelir, yine kazanılır yani.